Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte jimnastik sporunda gizemleri yaptık. Burayı dağıttık. Şimdi burayı toplayacağız. Her neyse başlayalım. Evet, ilk önce buradan başlayalım. Burası çok dağınık. Şunlar burada olsun. Şu kıyafetleri ayrı koyacağım. Bunlar burada. Kıyafetler burada olsun. Şöyle çorap. O kadar dağınık değil zaten fazla. Bunun yeri vardı sanki. Yokmuş. Tamam. Bunu yerine götürüyoruz. Şu topu buraya. Sen buraya geç. Senin elindeki şey burada kalsın. Burası çok dağınık. Birisi şuraya gelsin. Şimdi buradaki insanları kaldıracağım. Çalışan hariç. Evet, şimdi daha rahat yapabiliriz işimizi. Bunlar burada kalsın. Senin de yerin vardı. Bakalım diğer taraflar dağınık mı dağınık. Bunları ben çöpe atacağım. Buraya kapatalım. Aa, keşke bu ablaları şuraya atsaydık. Şöyle 3 tane abla buraya atalım.
Bunu da alalım. Buraya koyalım. Evet arkadaşlar. Pardon, şurada kalmış. Evet arkadaşlar, burayı topladık. Video kısa sürdü. Bu tarz videoların, bunu da kapatalım. Bu tarz videoların devamı için +1 abone lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.